Tamam.
Şuna bak.
Evet. Selena'nın haftanın iyilikleri klibini izledik.
Bu ne be? Aynı belgesel tadında.
Eh, ötekini de izleyelim Afrodit.
Tamam.
Hı. Bak benimki bu. Hey yavrum. <laughs> En çok burayı seviyorum. <laughs> Müthiş müthiş. <laughs> Kötülüğe bak ya.
Evet. Hades'in haftanın kötülükleri klibini de izledik.
Şiir tadında. Mis mis. Ay.
Şimdi Ütopya'nın dokuzuncu noteri Sayın Teber Beyan bize Selena'nın sonuçlarını açıklayacak.
Hangisi Hades, hangisi Selena? Haftanın e, iyilikleri tek tek sayıldı. Ee,
Bay Teber, lütfen biraz hızlanır mısınız? Rica etsem.
e, tabii Yüce Onos. Ee, Selena'nın e, iyilik sayısı üç yüz kırk altı bin. Hades'in e, Hades'in e, Hades'in yazmıyor burada, evet, yok yok buymuş. E, bu değil. Evet, e, Hades'in e, üç yüz doksan yedi bin.
Bah.
Sağ olun, sağ olun kötülük severler. Sizin sayenizde buralara geldim. Size layık olmaya çalışıyorum. Sağ olun, var olun. <laughs>
Evet Hades, adet olduğu üzere seni kutluyorum.
Ben de adeten olduğu üzere size teşekkür ediyorum ve iyilere yapıyorum Yüce Onos. <laughs>
Sıra geldi senin ödülüne.
İstediğimiz şeyi ödül olarak seçebiliyoruz değil mi Yüce Onos? Öyle değil mi? Eskisi gibi aynı yani.
Hayır efendim, bu defa öyle olmuyor. Bu defa ödül önceden hazırlandı.
Nasıl? Önceden hazırlandı. Peki neymiş bu önceden hazırlanan ödül?
Boyutlar arası yer değiştirme ödülü.
Boyutlar arası yer değiştirme ödülü mü? Ne? Nasıl bir ödül ki bu?
Yani istediğin kişiyi masallar dünyasına gönderebileceksin.
Ee, e ne olacak istediğim birisini masal dünyasına gönderince? Ne biçim ödül bu ya? <laughs> Müthişmiş. Almasam da olurmuş yani.
Biz verelim de sen ne yaparsan yap. Demeter, Hades'in ödülünü takdim ediver.
Hemen Yüce Onos.
Ah. Hı. Çok güzel. Önümüzdeki hafta da ödül olarak Tom ve Jerry'de bir bölüm misafir oyuncu ödülü mü vereceksiniz? <laughs> Tom'un yanında artık Jerry'yi kovalarız. Onu da hiç anlamam ben. Şu kadarcık et için seksen bölüm peşinden koştu.
Ben çok severim. Ben de oynamak isterim.
Konuşurum onlarla, yaparlar senin için bir şey.
Sağ ol.
Bana bak, ödülün büyüğü küçüğü olmaz. Sıradan bir başarı belgesi de verebilirdik. Bu da ödül beğenmiyor.
Ah, aslında hiç fena değilmiş bu ödül. Evet, birisini masal dünyasına gönderme ödülü. Hmm. <laughs> Evet, bunu kimin üzerine kullanacağımı çok iyi biliyorum. <laughs> İyilik faresi Selena işte orada. <laughs> Şimdi kazandığım ödülü onun üzerinde tatbik etmem gerek. Evet, evet, tatbik etmeliyim. <laughs> Masallar ülkesine göndereceğim seni Selena. Ve bir daha oradan hiçbir şekilde kurtulamayacaksın. <laughs> Dur bakayım. Acaba Selena'yı Pambık Prenses'e mi çevirsem? Tabii ya. Ne de olsa nankörlük pambığın doğasında var. Kendisine yardımcı olan cüceleri bırakıp prensle gidiyor. <laughs> Tabii tabii. Ama ben Pamuk Prenses'i hiç sevmem. Evet evet. Olmaz. Acaba Rapunzel'e mi çevirsem Selena'yı? Hmm, yok. O da bütün gün kalede oturup saç uzatmaktan başka hiçbir şey yapmıyor. Sıkıcı, boring, boring. Hmm. Buldum. Evet. <clears throat> Evet, Selena'yı uyuyan güzele çevireceğim. Yüz yıl uyuyan güzel, hatta milyonlarca yıl uyuyan güzel. <laughs> Bu süre bana yeter de artar bile. Evet Selena, işte ödülün geliyor. Çok teşekkürler Yüce Onos. Bana öyle güzel bir ödül verdin ki. Uyusun da büyüsün Selena. Selena. <laughs>
Bundan yıllar önce uzak ülkelerin birinde bir kralla güzeller güzeli bir kraliçe yaşıyordu. Kocaman görkemli bir şatoda oturan kral ve kraliçeyi ülkenin halkı çok seviyordu. Bu iyi yürekli kraliçenin hayattaki en büyük dileği bir çocuk sahibi olmaktı. Sonunda bu dileği gerçekleşti ve harika bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Kralla kraliçe küçük prensesin doğumunu kutlamak için o güne kadar görülmemiş bir şenlik düzenledi. Bu şenliğe o ülkedeki bütün insanlar ve periler davet edilmişti. Davetlilerin her biri sırayla bebeğe iyi dileklerde bulundular. Kimi ona güzellik, kimi akıl, kimi de cömertlik armağan etti. Fakat yaşlı bir periyi şenliğe davet etmeyi unutmuşlardı. Herkes neşe içinde eğlenirken yaşlı peri birden ortaya çıkıverdi. Davet edilmediği için çok kızmıştı. Öfkeyle küçük prensesin beşiğine yaklaşarak on altı yaşına geldiğinde parmağına bir iğne batacak ve öleceksin, dedi. İşte tam bu sırada henüz dilekte bulunmayan perilerin en genci ileri atıldı. Üzülmeyin, dedi. Yavrunuz ölmeyecek. Küçük prenses yüz yıl sürecek derin bir uykuya dalacak. Ve bir prens gelip onu öptüğünde bu uzun uykudan uyanacak. Kral ve kraliçe yine de bu kehanetin gerçekleşmesinden büyük kaygı duyuyordu. Hemen bütün muhafızlarına ülkedeki iğnelerin kaldırılmasını emretti. Böylece aradan uzun yıllar geçti. Küçük prenses büyüdü. Çok güzel bir genç kız oldu.
Kıyafetime ne oldu?
Burası neresi? Neler oluyor burada? Kimse yok mu? Sesimi duyan yok mu? Hey! Sesimi duyan yok mu? Hey! Neler oluyor burada? Ya belki birilerini bulsam en azından nerede olduğumu, neler olduğunu öğrenebilirim. Ah, nihayet. Kolay gelsin.
Sağ olun kızım.
Şey, acaba burası neresi?
İlahi kızım. Bu nasıl soru? Tabii ki ülkemizin kral ve kraliçesinin ormanı.
Ya, anlıyorum. Acaba ben kimim? Beni tanıyor musunuz?
Sizi kim tanımaz? Kral ve kraliçemizin biricik kızısınız. Ah, şey, sizden bir şey rica etsem.
Tabii.
Benim iğneyle örgü yaptığımı kimseye söylemeyin, olur mu?
Yani neden?
Babanız ve anneniz siz doğduktan sonra bu işi yasakladı. Ülkedeki bütün iğneleri toplattı. Bir tek ben vermedim, veremedim, sakladım. Hayatta en sevdiğim şey örgü örmek. Ondan vazgeçemezdim.
Anlıyorum. Merak etmeyin. Kimseye söylemem.
Sağ olun güzel kızım.
Bu arada çok güzel yapıyorsunuz. Müstesna teyze bana da göstermişti örgü örmeyi ama.
Ah, hay Allah.
Buyurun. Ah, elime battı.
Ah, ne yaptım ben? Demek, demek kralla kraliçe bu yüzden toplatmış bütün iğneleri. Gitti güzel prens.
Aa! <laughs> Uyuyan güzel Selena işte burada. Senden artık sonsuza dek kurtuldum Selena. <laughs> Masal dünyası artık senin sonun oldu. Ay, uyumak da sana ne kadar güzel yakışmış Selena. <laughs> Uyu, uyu. Kıyamam, kıyamam. Güzel güzel uyu. Senin uyumanı merak etme. Kimse engelleyemez Selena. Hmm. Seni öperek uyandırmak isteyen o öpücük manyağı prensin yolunu şaşırttırayım da <laughs> seni uyandırmasın. Uyu, uyu, güzel güzel uyu Selena. Uyku baldan tatlıdır Selena. <laughs> Uyusun da büyüsün Selena. Geri zekalısın Selena. Ee, ee. <laughs> Demek Selena'yı öperek uyandırmaya geliyorsun ha öpücükçü prens. Ama ben buna izin vermeyeceğim. Çünkü ben Selena'nın hep uyumasını istiyorum. <laughs> Bu yol artık geçişe kapalı. <laughs> Haydi sağdan sağdan ikile. Para bulursun. <laughs> Tarihin trafiğe kapalı ilk yolu. Ancak reklam filmi filan çekersiniz canım. <laughs>